Evet arkadaşlar, bugün kreatin hakkında bilmeniz gereken birkaç şeyden bahsedeceğim. Kreatin güç artışında güzel rol oynayan bir supplement. Kullanımı gün içinde bir ölçek almak, 3 gramla 5 gram arası. Ben 5 gram kullanıyorum kendim. Kahveyle birlikte tüketilmemesi öneriliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bir de yükleme yapılmasını ben tavsiye etmiyorum. Bazıları var işte ilk 10 gün 10 gram, 15 gram, 20 gram yükleyip bir hafta sonra veya 10 gün sonra 5 grama düşürenler var. Yani ben bunun sağlıklı olduğunu kendim düşünmüyorum. Direkt kullanıma sadece bir ölçekle başlanmasını tavsiye ediyorum. Saç döker mi dökmez mi onları çok kişi anlattı. Ben kreatinin saç döktüğüne inanmıyorum. Bir supplement bunu yapamaz gibime geliyor. Bunun dışında kullanımı bir ölçek, bir bardak suya dökülüp karıştırılıp içilmesi tavsiye ediliyor. Yani kullanımı bu şekilde. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Ben antrenmandan önce içiyorum. Üstünde de öyle tavsiye ediyor dediğim gibi. Ama siz herhangi bir saatte gün içinde 24 saatte bir kere de kullanabilirsiniz. 5 gramdan fazla tüketilmesi önerilmiyor. Çünkü ciddi böbreklere zarar verebiliyor fazla tüketilmesi. Özellikle yükleme yapıldığı zaman böbreklere ciddi zararlar verebiliyor. O yüzden tavsiye etmiyorum. Kimse de etmiyor. Bunlara dikkat edildiği zaman çok faydalı bir supplement. Hatta bence bir sporcunun en ihtiyacı olduğu supplement kreatin. Organlara faydası var, vücuda faydası var. Onun dışında ciddi bir güç artışı var. Yani hani 10 kilo, 20 kilo bir plaka, iki plaka eklemiyorsunuz. Maksimum 2 tekrar, maksimum taş çatlası 3 tekrar fazla atıyorsunuz veya 2,5-2,5 daha fazla ekleyebiliyorsunuz ağırlıklarınıza. Ama o gelişimi çok fazla iyi yönde etkiliyor. O yüzden kreatin öneriliyor. Bir sporcunun olmazsa olmaz supplementi bence kreatindir. Bunu her videoda söylüyorum. Protein tozu olmasa da olur. Kilo almak istiyorsun, gainer olmadan olur. Zaten BCAA çöp, yani BCAA'ya hiç ihtiyacı yok vücudun. Çünkü protein tozu alıyorsan protein tozunun içinde bir ölçekte 5 gram BCAA var. Sen artı BCAA almana gerek yok. Zaten protein tozunda var. Protein tozu içmiyorsan yeterli protein tüketiminde zaten yeterli protein alıyorsan gün içinde zaten BCAA ihtiyacını karşılıyorsun. Yani BCAA'nın bilimsel araştırmalarda ben çok hocalardan dinledim, bundan koçlardan. Özel bilimsel araştırmalarda BCAA'nın bir boka yaramadığı yazıyor. Yani hiçbir olumlu yönü yok. Sadece bir para tuzağı olduğunu düşünüyorum. Ama kreatin o şekilde değil. Kreatin kullanılmasını tavsiye ediyorum. Bugün videomuz bu kadardı. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.